Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bahattin Sungur Kahramanmaraş'a geldi.
Orhan Bey, gençlerimiz var burada. Buyurun. Sağ olun. Buyurun başkanım.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bahattin Sungur, Kahramanmaraş'ta partisinin il başkanlığında il yönetimi ile bir araya gelerek istişarelerde bulundu.
Programlar genellikle oralarda icra ediyoruz.
Başkan Sungur Aksu Haber'e verdiği özel röportajında Kahramanmaraş olan hedeflerini anlattı.
Milli görüşçüler olarak, Yeniden Refah Partisi mensupları olarak gece gündüz çalışacağız, gayret edeceğiz. Maraş'taki kardeşlerimizin gayretiyle inşallah Maraş'ı, Kahramanmaraş'ı gerçekten kahramanların diyarı olması açısından öyle bir konuma getirmek istiyoruz. Hedeflerimizden bir tanesi de bu.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bahattin Sungur, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçen Azerbaycan tezkeresini de değerlendirdi.
Kardeşlerimizi koruma, kollama açısından ileride muhtemelen Rusya'nın ileride gelebilecek müdahalesine veya zulmüne karşı da bizim askerimizin, kardeşlerin yanında olması güzel bir şey. Bu konuda da hükümeti tebrik ederiz, teşekkür ederiz emeği geçenlere.